Ayarlı kanalda Cengiz Hoca sizler için deneme çözmeye devam ediyor. Denemelerimizin on birincisiyle yine sizlerleyim arkadaşlar. Güzel bir deneme yine hazırladık. Kalemimizi kağıdımıza alalım. P D F'imiz yine videoda var. Oradan indirip sizler de çözebilirsiniz. Ancak şunun üzerine tekrar tekrar vurgu yapmak istiyorum. Arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız denemeleri hızlı geçiyor vesaire. Arada çok güzel bilgiler veriyoruz. Bu bilgileri de dinleyip not almayı unutmayalım. Eğer videomuz, denemelerimiz hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olarak diğer denemelerimizden de haberdar olabilirsiniz diyorum. Ayarlı sorularıma birinci sorumla başlıyorum. Aşağıdaki dizelerin hangisinde farklı bir uyak türü kullanılmıştır? Yani farklı bir kafiye çeşidinden bize bahsediyor. Haydi bakalım hocam. Yoktur, çoktur, yok, çok. Buradaki turlar yazılışları ve görevleri aynı olduğu için ek halinde redif oluyorlar. Rediften öncesinde artık kafiye arıyorum. K ve O sesleri benzer olduğu için tam kafiye vardır diyebilirim. Varsın, kızarsın, var, kızar. Buradaki sınlar yine yazılışları, görevleri aynı, rediftir. A ve R sesleri benzer. Yine tam kafiye var. Ocaklar, yataklar, lar çokluk eki yani redif oldu. Ak, ak yine iki ses benzer. Tam kafiye buldum hocam. Haydi devam. Dağlar, çırağlar yine larlar, bunlar redif. A sesleri burada da yine benzer oldu. İki ses benzer olduğu için tam kafiye. E seçeneğime geldim. Muamma, yara. Burada sını ekleri yazılışları ve görevleri aynı olduğu için redif oldu. Önlerinde sadece A sesi benzer olduğu için bir ses benzerse yarım kafiye buluyordum. O yüzden E seçeneğimdeki uyak türü farklı olmuş oldu. Aşağıdaki dize söz sanatı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Soğuk ay öptü beyaz ensesini. Abi ay nasıl öpecek adamın beyaz ensesini? Kim öper? Tabii ki insan öper. O zaman ay kime benzetildi? İnsana. İnsan benim benzetilenim, ay da benim benzeyenim. Sadece benzeyenle yapılan istiare çeşidine ben kapalı istiare veriyordum. Bakın burada yine yıldızlı bir bilgiden size bahsedeyim. Burada aynı zamanda teşhis, kişileştirme sanatı var. Teşhisin olduğu yerde kapalı istiare de vardır diyebilirsiniz arkadaşlar. Devam ettiğim gül hasretinle yollara tutsun kulağını. Ne kadar hasret içinde olmuş ki bu gül yollara tutuyor kulağını. Evet, teşhis sanatı var. İnci midir sedef midir dişleri? Dişler inciye sedefe benzetilmiş. Teşbih sanatı yapılmış. Bir ah çeksem dağlar taşlar iniler, yok Canım daha neler? Evet, abartma sanatını yaptı. Yalancı yeminlerin vardı senin. Bilirim gücenmem. Hüsnü talil neydi arkadaşlar? Güzel nedene bağlama sanatıydı. Burada öyle bir durum olmadığı için cevabım E seçeneği oluyor. Üçüncü sorum, aşağıdaki eserlerden hangisi yukarıda söz edilen sanatçılardan birine ait değildir? Bakalım arkadaşlar. Servet-i Fünun'un hazırlayıcısıdır. Yaşadığı dönemde Üstad adıyla anılmış. Zerrelerden güneşlere kadar her şey şiirin konusu olabilir sözü de diyor ona aittir. Tamam, zaten ben bunun kim olduğunu çıkardım. Kim bu? Recaizade Mahmut Ekrem. Devam ettim. Hürriyet, adalet, eşitlik kavramlarını işlemiş. Zaten Namık Kemal'in olduğu belli oldu. Tanzimat döneminin tiyatro yazarıdır. Theodor Kasap'ın yayımladığı Diyojen adlı mizah dergisinde yazımlar yazmış. Tamam, kim olduğu yine belli oldu bu. Direktör Ali Bey, buna da diyorum. Tanzimat'ın aydın kişilerinden biri olan sanatçı adaptasyonlarıyla ünlüdür. İlk uyarlama tiyatro eserini yazmıştır. Buna da Ahmet Vefik Paşa adını verebilirim. Şimdi baktığımda Tahribi Harabat Namık Kemal, Seyahat Jurnali Direktör Ali Bey, Lehçeyi Osmani arkadaşlar Ahmet Vefik Paşa, Talimi Edebiyat'ta Recaizade Mahmut Ekrem'in olduğu için cevabımız Hüseyin Fellah olmuş oldu. dört. Aşağıdakilerin hangisinde verilen bilgilerde yanlışlık vardır? Süleyman Nazif Servet-i Fünun sanatçısıdır. Tamamdır. Sosyal sorunlara duyarlıdır. İstanbul'un işgali üzerine yazdığı Kara Bir Gün makalesiyle ün yapmıştır. Evet. Hüseyin Cahit Yalçın mizahi yaklaşımla hicivli eserler yazmış. Gave Destanı adlı mizahi de bir şiiri varmış. Buraya soru işaretimi koydum. Durdur. Gave Destanı kimin? Önemli sayılabilecek bir eser arkadaşlar. Burada bizi düşürmeye çalışıyor arkadaş. Celal Sahir Erozan Servet-i Fünun şairidir. Fecraati ve Milli Edebiyat oluşumlarının içerisinde yer almıştır. Ali Ekrem Bolayır Namık Kemal'in oğludur. Babası gibi vatan, özgürlük konularını işlemiştir. Saffet Ziya Servet-i Fünun sanatçısıdır. Sosyete yaşamını konu ettiği Salon Köşelerinde romanı edebiyatta bir ilk sayılabilir arkadaşlar. Evet, sizler de herhalde düşündünüz. Hüseyin Cahit Yalçın değil Gave Destanı, Hüseyin Suat Yalçın olması gerekiyordu. Beni isim benzerliğinden şaşırtmaya çalıştı ama tabii ki bizler ayarlı kanalda olduğumuz için düşmüyoruz arkadaşlar. beş. Bu dizelerde yer alan söz sanatları aşağıdakilerin hangisinde yanlış gösterilmiştir? Bakalım. bir. Nedir can kim anı sen nazenin cana ne vermezler? Sana aşık olanlar yoluna cana ne vermezler? Cana ne vermezler, cana ne vermezler şeklinde kullandığı için cinas sanatı yaptı. Bir doğru o zaman.
El kadar gökyüzü. Hocam el kadar gökyüzü olur mu? Olmaz tabii ki. O zaman burada ne yaptı? Mübalağa yapmış oldu. Yılın ilk karı yağdı, iyice kısaldı günler. Ölülerimiz üşür mü ki? İnşallah üşümeyiz arkadaşlar. Tabii ne olacağını bilmiyoruz. Burada ne yaptı? Bildiği bir şeyi bilmezlikten geldi. O zaman tecahül arif sanatı yaptı. Yine soru işaretiyle bana bir ipucu verdi. Rüyasında koklanmış karanfilini Fatih'in alınmış İstanbul'da düşürdüm. Fatih'in İstanbul'u fethine anımsatıyor. Telmih sanatı yaptı. Denizlerimiz var güneş içinde, ağaçlarımız var yaprak içinde. Tevriye demiş. Tevriye iki anlamlılıkta arkadaşlar. Burada olsa olsa deniz, ağaç, yaprak, güneşle beraber tenasüp diyebilirim. Ama tevriye sanatı bu seçenekte yok. altı. Birincisi Hoca Dehani yani divan edebiyatı. İkincisi Yunus Emre yani tasavvufi halk edebiyatı. Ben bunu çıkarımını yaptım. İçin hangisi söylenemez? İslami döneme ait ürün oldukları. Evet, ikisi de İslami dönem ürünleri diyebiliriz. Ahengin uyak ve ölçüyle sağlandıkları. Evet, ölçü var, on birli ölçü. Uyaklar var yine. Farklı şiir geleneğini yansıttıkları. E, biri divan şiiri geleneğini, biri halk şiiri geleneğini yansıtıyor. Aşk temasını aynı anlayışla ele aldıkları. Arkadaşlar bakın, Hoca Dehani'nin isminin başında hoca olduğuna aldanmayın arkadaşlar. Hoca Dehani din dışı konuları işlemiş. Yani aşk, beşeri aşk diyebiliriz. Yunus Emre'deki aşk ise ilahi aşktır arkadaşlar. O zaman aşk temasını aynı anlayışla ele almamışlar. İkisi de coşku ve heyecana bağlı metin, yani şiir türünde metinlerdir diyebiliriz. yedi. Bu metinle ilgili hangisi söylenemez? Sabah her gün olduğu gibi yine içimde okula gitme telaşı vardı. Okula gitmek adeta zulüm gibi geliyordu bana. Sabah uyandığımda etrafta çocuk seslerini duyarak hemen cama koşturdum falan anlatıyor. Bir şehirde kar tatili olduğuna dair haberler vardı diyor. Bu herhalde ki arkadaşlar bir günlükten alınmış bir metin gibi duruyor. Şimdi günlükler öğretici metin türlerindedir. Evet hocam. Kanıları değiştirmeye yöneliktir. Yani fikirleri değiştirme amacı vardır. Burada bir soru işareti yine koyalım. Kişisel hayatı konu alan metinlerdendir. Günlükler, anılar, mektuplar, biyografiler, otobiyografiler arkadaşlar. Sözcükler çoğunlukla gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Evet. Duru bir anlatımla yazılmıştır. Duru anlatım neydi? Anlatımda gereksiz sözcüğün kullanmaması, yine T Y T paragrafta da karşınıza gelebilir arkadaşlar bu ifade. Evet, doğrudur. O zaman B seçeneğim kanıları değiştirmeye yöneliktir cümlesi yanlış olmuş oluyor. sekiz. Yukarıdaki yazı türlerinin ortak özelliği hangisi olabilir? Roman, mesnevi, destan, masal, efsane, hikaye. Şimdi arkadaşlar bunların hepsi Benim bildiğim kadarıyla anlatmaya bağlı metin türlerine girebiliyor. Şimdi o zaman anlatmaya bağlı metin türleri de arkadaşlar olay çevresinde gelişen metin türlerinin bir alt başlığıydı. Yazılı bir metne dayanmayıp halkın ortak ürünüdürler, anonimdirler diyor. Hayır, kesinlikle böyle bir şey hepsi için söyleyemeyiz. Olay çevresinde gelişen edebi metinler içerisinde yer almaları, evet az önce de ifade ettik bunu. Ölçülü uyaklı şiir parçalarından meydana gelmeleri, romanlar, hikayeler böyle bir şey söz konusu değil. Tümüyle hayali unsurlar, hayır kesinlikle böyle bir şey yok. Tanzimatla birlikte diyor edebiyatımıza girmeleri, yine roman, hikaye tanzimatla beraber diyebiliriz ama mesnevi, destan, efsaneler bunlar daha öncelerde de yine edebiyatımızda var idi ve cevabımız B seçeneği oldu. dokuz. Boş bırakılan yerlere sırasıyla hangileri getirilmelidir? Eski Türklerde sığır ve şölen törenlerinde söylenen aşk, yiğitlik, doğa konulu şiirler. Neler bunlar arkadaşlar? Tabii ki koşuklar. O zaman ben şu üç seçeneğimi eledim. Bu konuların Bu konular İslamiyet'in kabulünden sonra aşık edebiyatında koşma olabilir ve semai de yine burada olabilir. Koşma semai, semai koşma tamam. Nazım biçimleriyle işlenirken divan edebiyatında aşk konusu hepimizin de bildiği gibi gazellerde işleniyor. O zaman cevabım A seçeneği oluyor. on. Kutadgu Bilig ile Divan-ı Hikmet'in karşılaştırılması ile ilgili olarak hangisi yanlıştır diyor. Şimdi Kutadgu Bilig ağırlıklı olarak dörtlük birimi kullanılmıştır. Vay be. Hemen ilk seçenekten kafamda soru işareti uyandı. Divan Hikmet dörtlük ve beyit birimleri bir arada kullanılmıştır. Evet, Divan Hikmet için bunu diyebilirim. Mesnevi nazım biçimine yazılmış, tamam. Koşma biçiminde uyaklanmış hikmetler var, tamam. Aruz ölçüsüyle ahenk sağlanmış, on ikili hece ölçüsüyle oluşturulmuş, evet olabilir. Türk Edebiyatı'nda İslami dönemin ilk eseridir. Tasavvufi halk şiirinin ilk örneklerindendir. Devlet yönetimi toplumsal konularda öğüt veriyor. Sembolik, alegorik, alegorik bir eserdi. Dini tasavvuf içeriğe sahiptir. Kutadgu Bilig de arkadaşlar bildiğiniz gibi aruz ölçüsüyle yazılmıştı ve dörtlüklerle değil beyitlerle beraber yazılan bir eserimizdi. O yüzden cevabımız A seçeneği oldu. on birinci sorum, bu parçada numaralanmış yerlerin hangilerinde bilgi yanlışlığı vardır? Seyirlik halk oyunlarından olan Karagöz, orta oyunu ve meddahın birçok ortak yönü var. Evet, bunları hepimiz biliyoruz. Güldürü ögesinin ön planda olması. Güldürü ögesi hepsinde var. O zaman biri eledim.
Yazılı metne bağlı kalmaları. Arkadaşlar bu oyunlar neydi? Doğaçlamaydı. Yazılı metin yok. O zaman iki olmayanları seçeneklerimden eledim. Şive taklitlerinden yararlanmaları. Karagöz'de, orta oyunda, meddah'ta evet bu unsur var. Geleneksel kültürü sürdürmeleri, tek kişilik gösteri niteliğinde olmaları. Bunlar içerisinde sadece meddah tek kişilik gösteri. O zaman cevabım ne oldu? iki ila beş seçeneği olmuş oldu. on iki. Bir gazele ait üç beyit şu şekildedir. Bu beyitlerin şiirde yer alma sırası hangisinde doğru olarak verilmiştir? Ben burada ne yapacağım? Kafiye örgüsüne bakacağım. Bir de şairin mahlasına bakacağım arkadaşlar. Ona göre gazelin beyitlerini sıralayacağım. Birinci beyitte ayaga yok mu? İkisi farklı. Yani ben buna B A diyebilirim. İkinci beyitte yine öndin yok mu farklı. Ben buna da C A diyebilirim. Üçüncü beytte yok mu yok mu? Buna da A A diyebilirim. O zaman benim birinci beytim üç olacak. Bu üç seçenek gitti. Mahlas nerede? Dehani diyor. O zaman iki sonda olacak. Biri de ortaya aldım. üç, bir, iki ve cevabım E seçeneği olmuş oluyor. on üç. Tanzimat dönemine ait bu şiirle ilgili hangisi söylenemez? Bakalım. Ettin azat bizi olmuş iken zulme esir, azat etmek, zulüm, esir olmak. Cehlimiz sanki idi kendimize bu zencir. Bir ıtık namedir insana bu senin kanunun, bildirir haddini sultana senin kanunun. Şinasi'nin bir arkadaşlar eserinden alınmış olan dizeler bunlar. Şimdi bakıyorum, dönemin sosyal ve siyasi zihniyetini yansıtıyor. Esir olmak, azat etmek, cehilimiz falan filan, evet sosyal durum var. Yine sultana bir şeyler söylüyor. Sosyal ve siyasi zihniyet var. Halk edebiyatı nazım biçimiyle yazılmıştır. Bu bir dursun arkadaşlar. Devam ediyorum. Eski edebiyatımızda sıkça işlenmeyen bir konu. Hak var, adalet, zulüm falan var. Evet doğrudur. Tam uyak, ek ve sözcük halinde redifler vardır. Şimdi kanunun, kanunun, senin kanunun, senin kanunun, burası sözcük halinde redif. Ek halinde redife bakalım önünde. İnsana, sultana, insan, sultan, A sesleri ek halinde redif. Oradaki an sesleri de tam kafiye. O zaman bunu da buldum. Dönemine göre sade sayılabilecek bir dili vardır. Çok ağır değil. Evet, içerisinde birkaç bilinmeyen kelime olsa da dönemine göre, özellikle Tanzimat dönemine göre, o, o yüzden burayı ben yakalıyorum buradan. Sade sayılabilir. Halk edebiyatı nazım biçimiyle oluşturmuştur. Arkadaşlar bakarsanız, dikkat ederseniz A A B B şeklinde gidiyor. Muhtemelen bu mesnevi şekliyle yazılmış. O zaman cevabımız B seçeneği oluyor. on dört. on dokuzuncu yüzyılın tanınmış halk ozanlarındandır.
Şairin Toros Dağları'nda dolaşan Türkmen aşiretlerinin Avşar boyundan olduğu sanılıyor. Konar göçer bir yaşam tarzı var. Devam ediyor. İşte bir dava ve kavga şairi olmasının yanı sıra güzelden, güzelliklerden, tabiattan hoşlanan, bunları koşma semai varsağı ve türküleriyle aktaran şair. Şimdi ben soruyu bir on dokuzuncu yüzyıldan çözeceğim. İkincisi davga, dava kavga şairidir. Buradan çözebilirim. Dadaloğlu on dokuzuncu yüzyıl, Karacaoğlan on yedinci yüzyıl, Gevheri on yedinci yüzyıl, Köroğlu on altıncı yüzyıl, Dertli ise arkadaşlar on sekiz on dokuzuncu yüzyıl. Buna bazı kaynaklar on sekizinci yüzyıl derler. Bazıları on dokuzuncu yüzyıl derler. Zaten Dertli'nin kavgayla davayla işi yok arkadaşlarım. O zaman cevabımız A seçeneği olmuş oluyor. on beş. Aşağıdaki şiirlerden hangisi ayraç içinde verilen nazım şekli ve türünü örneklememektedir? Güzelleme neydi? Sevgi, aşk konusu. Ela gözlerini sevdiğim dilber. Tamam. Maniyi nereden anlayacağım ben? A, A, X, A olacak ve yedi L C ölçüsü olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O zaman cevap zaten mani oldu. Semai diyor behey ala gözlü dilber vaktin geçer demedim mi? Burada behey sizi yanıltmasın arkadaşlar. Dilber falan diyor. Taşlama yine eleştiri şiirleriydi. Ağıt da ölünün ardından duyulan üzüntüyü dile getirmek için söylenen şiirlere diyebiliriz. Cevabımız B seçeneği oldu. on altı. Bu parçada sözü edilen Tanzimat dönemi sanatçısı. Hemen bir göz gezdiriyorum. Aa, hemen gözüme bir şey ilişti. Makber şiiri. Zaten Makber'i bilmeyeni dövüyorlar arkadaşlar. Makber'i gördüm. Türk şiirine felsefi bir derinlik kazanmıştır diyor. Yeni imge ve çarpıcı söyleyişleriyle. Tamam hocam. Zaten ne geldi cevap? Abdülhak Hamit Tarhan geldi. on yedi. Bu parçada bazı özellikleri verilen sanatçıyı bize sormuş. Kenar mahalle insanlarını, özellikle de kadınlarını anlatan sanatçı, bakın toplumun her kesiminden seçtiği insanları anlaşılır bir dille konuşturmuş. Çok önemli bilgiler var burada bakın. Her kesim, özellikle kadınlar ve kenar mahalle insanları. Ele aldığı kahramanların diline önem veriyor. Çevrelerini yansıtmaya çalışması ile realist ve naturalist bir çizgide kalmıştır diyor. Bakın naturalist. Naturalizmin önemli bir temsilcisi kimdi? Soru işaretini koydum. Baş harfi H. Seçeneklerde de var. Artık herhalde çıkarmışsınızdır onu. Zaten devam, daha devam etmiyorum arkadaşlar. Gülmece de onun silahıdır diyor. Tabii ki burada ben özellikle naturalizmle beraber Hüseyin Rahmi Gürpınar'a gitmiş oluyorum. on sekiz. Parçada söz edilen sanatçı hangisidir? Hemen baktım. Servet-i Fünun döneminde İkdam ve Servet-i Fünun dergilerinde yazdığı hikaye ve diğer yazılarını bin dokuz yüz on bir yılında Haristan ve Gülistan adlı eserlerde topladı. Çok önemli eser.
Devam etmiş bakın yine Çağlayanlardan bahsetmiş. Bir de Gönül Hanım adındaki romanından bahsetmiş. Adamın bize varını yoğunu vermiş. Tabii ki Ahmet Hikmet Müftüoğlu'na hemen işareti koyuyoruz arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Hadi arkadaşlar biraz daha gayret. on dokuz. Aşağıda boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi getirilmelidir? Şimdi Reşat Nuri Güntekin'in diyor Gezi Yazısı türünde eseri. Memleket Hikayeleri Refik Halit Karay. Yeşil Gece Reşat Nuri Güntekin ama Gezi Yazısı değil. Anadolu Notları yine Reşat Nuri Güntekin. O zaman bu olabilir. Hac yolunda zaten Cenab Şahabettin Seyahat Jurnalini az önceki sorularımızdan birinde söylemiştik, eledim. Şimdi Anadolu Notları zaten burada cevap olarak kalmış oldu. Mor Salkımlı Ev kimin? Halide Edip Adıvar'ın anısı. Refik Halit Karay'ın İstanbul'un Üç Yüzü de bir roman olduğu için cevabımız C seçeneği oluyor. yirmi. Aşağıdakilerin hangisinde verilen bilgi ayraç içindeki sanatçıya ait değildir? Şimdi arkadaşlar bakın. Konularının çoğunu Osmanlı tarihinden alan sanatçının Genç Osman, Kösem Sultan, Allah'ın Dediği Olur adlı oyunları var. Vüsat Obener. Şimdi Vüsat Obener'in oyunları var ama bu oyunlar onun mu dersen ben de sana yok ya derim. Bir soru işaretini koydum yine. Devamında Recep Bilginer'in Sarı Naciye'sinden bahsetmiş. Orhan Asena'nın bakın yine Tohum Toprak, Hürrem Sultan önemli eserleridir. Güngör Dilmen deyince zaten hemen Canlı Maymun Lokantası aklımıza geliyor. Muzaffer Üzgü de Peçetesi Peçete ve Kara Düzen gibi duygu dolu oyunlarıyla tanınmıştır diyor. O zaman ben A seçeneğini işaretledim. Genç Osman, Kösem Sultan, Allah'ın Dediği Olur gibi eserler Turan Oflazoğlu'na ait eserlerdir değerli arkadaşlarım. yirmi bir. Bu parçada aşağıdaki romanlardan hangisinden söz ediliyor? Köy muhtarı İzzet Ağa'nın on sekiz yaşlarındaki oğlu Arif'ten başka iki kız bir erkek çocuğu varmış. Olanakları sınırlı bu çiftçi ailesinin yapabileceği tüm işlerin üstesinden gelebilecek Arif, öküz yerine makinelerle işlerini yürütmeyi hayal eder. Muhtar İzzet Ağa ise bunu olanaksız sayarak engellemekte. Köy öğretmeninin ve kasabada yaşayan varlıklı Hasan Bey'in yardım ve arka çıkmalarıyla Arif'in bu hayali gerçekleşir arkadaşlar. Şimdi burada bazılarımız, bazı arkadaşlarımız öküzden bir çift öküze gidebilir. Ama burada zaten bakın makineleşme, makinelerle işlerini yürütmek ister diyor. Adı üstünde traktörden bize bahsediyor. O zaman cevabımız sarı traktör olmuş oldu. Kalpaklar kimindi arkadaşlar? Tabii ki Samim Kocagöz. İbiş'in Rüyası Tarık Buğra. Bizim Köy Mahmut Makal.
Bir çift öküzün de kime ait olduğunu sizlerden yorumlarına yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Devam edelim. yirmi iki. Bu sözleri söyleyen kişinin sözü ettiği şiir hangisi olamaz? Güzelliklerle doludur dünya ama yaşama telaşından ne öbek öbek bulutları, ne gün batımı saatlerinde eflatunlaşan kız kulesini, ne de simitçi çocuğun ömre bedel gözlerini görürüz. Hırstan bir örtü örtmüşüzdür dünyaya diyor. İşte bu örtüyü yırtmak için bize umuttan, güzellikten, barıştan söz eden şiirlere ihtiyacımız var. Şimdi biz bu alttaki dörtlüklerde umuttan, güzellikten, barıştan söz etmeyen dörtlüğü bulmamız gerekecek arkadaşlar. Ummaktır yaşamak. Zaten bak ummak, umut. Bir bıçak saplı durur göğsünde. Hangi su tasına uzansan boş, hangi pencereye koşarsan koş, aynı siyah güneş gökyüzünde. Bütün saadetler mümkündür. Saadet, huzur, bahtsızların biraz gülümsemesi, kör, körlerin gün görmesi mümkündür diyor. Yine umut var burada. İnsanlar saatlerce bakabilir gökyüzüne, denize saatlerce bakabilir, bir kuşa, bir çocuğa. Yaşamak yeryüzünde onunla karış, karışmaktır, kopmaz kökler salmaktır. Oraya yine arkadaşlar güzelliklerden bahsetti. Barış olsun, zaten barış diyordu üstte. Bunu da eledim. B seçeneğinde barış, umut, güzellik yok. Aksine diyor ki aynı siyah güneş gökyüzünde, tamamıyla karamsarlık hakim ve cevap B seçeneği oluyor. yirmi üçüncü soru, bu parçayla ilgili olarak tespitlerinden hangisi çıkarılamaz? Şimdi bakalım, kahraman bakış açısı o zaman birinci kişi ağzıyla yani benle anlatım olması lazım. Geriye dönüş tekniğini zaten çıkarabiliriz. Bakınca kurmaca ile gerçeklik arasında bir bağ kurma diyor. Buna da bakalım. Şimdi arkadaşlar çocuk evden bir daha dönmemek üzere ayrıldığı gün her şey böyle sakindi. Tartışmışlardı, sesleri yükselmişti. Bir kere kendi anlatmıyor bakın. Üçüncü kişi ağzından anlatım var. O zaman bir yanlış. E çocuk evden bir daha dönmemek üzere ayrıldığı gün geçmişe dönmüş. O zaman geriye dönüş tekniği var. Bu çıkarılabilir. ikiyi eledim ben arkadaşlar. Bir yanlış seçeneklerde bir olacak. Şimdi üçe bakıyorum. Kurmaca ile gerçeklik arasında bir bağ kurma. İşte artık çok geç olduğunu, onu döndüremeyeceğini, o buluttan ve hayalden dünyanın çekiciliğiyle boy ölçüşemeyeceğini biliyordu diyor. Falan böyle devam ediyor. Burada arkadaşlar kurmaca ile gerçeklik arasında bir bağ kurma durumu da söz konusu değil. Cevabımızın bir ve üç D seçeneği olması gerekiyor. yirmi dört. Rousseau, Schiller, Pushkin gibi düşünür ve yazarların içinde bulunduğu akımı iyi ile kötünün akla karanın çatışması. Şimdi akla kara, iyi ile kötünün çatışması, Pushkin, Schiller, bunlar kimin temsilcisiydi arkadaşlar? Tabii ki romantizmin temsilcileri. Devamında herkesin anlayabileceği şiiri yazmak yalnız aşağı ozanların işidir. Büyük şiirlerin girişleri Tunç kanatlı şehir kapıları gibi sımsıkı kapalıdır diyor. Bu anlayışla yazmışlar ve şiiri dış dünyadan iç dünyaya, nesnellikten de öznelliğe taşımışlar. İç dünyayı anlatan kim arkadaşlar? Tabii ki sembolizm diyebiliriz. Bazı arkadaşlarımız burada işte iç dünya falan filan sürrealizme gidebilirler. Ama dikkat edin üstüne diyor bakın. Herkesin anlayabileceği şiir yazmak yalnız aşağı ozanların işidir. Yani böyle daha çok anlaşılmayan tarzda şiirler yazmak istiyorlar vesaire vesaire. O zaman ben buradan sembolizme gidiyorum ve cevabım E seçeneği oluyor. Evet arkadaşlar, bu denememizi de bu şekilde bitirdik. Kalemimizi bıraktık. Eğer denememiz hoşunuza gitmişse kanalımıza abone olup diğer denemelerimizden de haberdar olabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir diğer denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.